Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl bedava Robux kazanılır onu göstereceğiz. Bakın, RB Cult diye bir uygulama var. Ona giriyoruz. Sonra bak, 400 Robux'a basıyoruz. Sonra next, next, next. Hep next'e basıyoruz. Sonra böyle bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Bu reklamın çıkması çok normal. Bu reklamı isterseniz bitirin, isterseniz bitirmeyin. Sonra böyle siliyoruz. Sonra Roblox'a girdiğimizde Robux'umuz hesabımıza direkt geliyor. Ama bana 2 Robux geldi. Size kaç Robux gelir bilmem. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.